Merhabalar, hepiniz yepyeni bir videoya daha hoş geldiniz. Bugün hafif bir dağınık saçla fark ettiyseniz sabah videosuyla sizlerle birlikteyim. Ee, bugün iki Ekim, O T W'lerin çıkışından bir gün sonra O T W'lerle alakalı e, bir genelge yayınlandı. Ee, ilk hafta alırsanız, ilk hafta O T W paketinizi açarsanız birinci takımdan, birinci takımı da aşağıya koyarım şimdi. Ee, burada muhtemelen şu an görüyorsunuzdur. Birinci takımdan ikinci hafta açarsanız ikinci takımdan e, bir O T W paketi gelecek. Ben zaten ilk takımdan Ronaldo vesaire ve iki tane de Almanya Ligi'nden oyuncu var. Ee, bu oyunculardan istediğimiz için, hedefimiz Almanya Ligi olduğu için e, bu oyuncuları yani ilk takımdan e, oyuncu almayı hedefliyoruz. O yüzden bugün bu paketleri açacağız. Üstüne bin yedi yüz elli FIFA points'imiz var. Birazdan onları da göstereceğim. Yeni paket geldi. Onları da göstereceğim birazdan. Şimdi hemen kadroya bakalım. Kadromuz şu anlık son hali bu şekilde. E, İleride Haaland'ımız, altın çocuğumuz Malen arkasında geliyor. Burada Laimer e, arkayı sağlama alan oyuncu bizim için. Nkunku ileriye çıkan oyuncu, destek veren oyuncu. Bellarabi sağda muhtemelen değişecek. Kostic ben çok beğendim. Eğer Ultimate Team oynuyorsanız kesinlikle tavsiye ederim. Yani muhteşem. Fiziği, hızı falan çok e, orantılı, çok iyi bir kart olmuş. E, Mukiele burada Alphonso Davies'in kiralığı vardı. Gidince Alphonso Davies altmış yetmiş K. Oraya para harcamak istemedim. Allah'ım bir şey, yüzümüze güler de belki e, bir Alphonso Davies alırsak bugün paketlerden muhteşem olur.
Allah'ım şu işten bir kurtulsaydık hayırlısıyla ya.
E, burada Hinteregger diye bir oyuncu var. Ya normalde yetmiş hız yetmiş şut, böyle tam ortalama bir oyuncu gibi. Ama muhteşem savunma yapıyor. Kornerden de bayağı gol atıyor. Hani savunmaya para harcamadım çok iyi performans gösterdiği için. Akanji bir önceki paket açılımında çıkmıştı hatırlarsanız. Ee, sağ bekte ben ona kadere bak diyorum. Böyle bir oyuncu kadere bak. Bildiğin kadere bek de kadere bak yani. Neyse, e, o da sağ bekte biraz yavaş bir oyuncu. Onun için sağ bek alternatifini hızlıca oluşturmamız lazım. Oraya ben farklı bir koridor oluşturmak istiyorum. E, çünkü e, Mbabu var e, Almanya için. yirmi beş K. Orayı aldıktan sonra Mbabu İsviçreli. Yukarıya sadece Sané bağlanabiliyor iyi oyuncu olarak. E, Sané'nin de zayıf ayağı iki. E, bu konuda da görüşlerinizi bekliyorum. Böyle mi yapalım yoksa e, buraya farklı bir stoper çekip sağına işte Fransız Fransız bağlayıp, örnek veriyorum, önüne bir Fransız mı atalım ya da işte iki Portekiz'i bağlayıp önüne bir Portekiz'i mi atalım? Bu fikrinizi bekliyorum. Önemli benim için. Yedeklerde Wijnaldum çıktı. O paket açılımını yaptıktan sonra, o hafif kanser paket açılımını yaptıktan sonra Wijnaldum çıktı. Jack Grealish, Korea. Ee, zaten bizde olanlardı. Ikone var. Devriş, Mario Fernandes yedekten bazen alıyorum sağ bek için. Kadro şu anlık bu şekilde. Lafı fazla uzatmayalım. Bu arada kalecimizin de maşallahı var. Zaten kaleciler e, bu yıl inanılmaz iyi. Ama kalecimizi de ben e, ekstra beğendim.
Lan sen ananı
Ee, kadromuz şu anlık bu şekilde. İnşallah paketlerden, O T W'den filan ya bir Ronaldo Ronaldo gelirse belki değiştiririz işte oyuncuların yerlerini veya tamamen oyuncuları. Abi Ronaldo yani.
Abi zaten mikrop kaptım.
Ya gelsene.
Hocam zaten.
Ya gel rahat ol.
Hocam zaten.
Ya rahat ol.
Hocam zaten.
Şimdi elimizde bizim beş tane paketimiz var. bin yedi yüz ellide FIFA points'imiz var. Paketlerimiz bizim bunlar. Yeni pakette promosyon paketi, Jum Premium altın oyuncu paketi bu. Bir de Jumbo Premium altın var. Ama biz burada e, ikinci olanı seçeceğiz. Yani Premium altın oyuncu paketini. Neden? Çünkü daha çok iyi oyuncu gelme olasılığı daha fazla. İlk bizim paketlerden başlayalım bir tane. Mesela daha küçük paket. Bir nadir oyunculuğu. Hadi abi. Hadi şuradan patlatsak. Sonra da O T W'yi mi açsak? Aha. Hollandalı stoper. Oo bak bu çok iyi.
Demiş adam.
S T Justin. Bunu alacaktık zaten. doksan bir hızı var. Çok iyi, çok iyi. Vallahi güzel başladık bu sefer. yetmiş altı overall ama doksan bir hızı var. Ee, bunu ben zaten alacaktım. Ee, hatta size de söyleyecektim. dokuz K mı on K mı ne piyasası var. Ee, piyasa biraz düşünce öyle oldu. on beş K'ydı. doksan bir hızı olan stoper. Muhteşem yani. Pası biraz düşük. Defansı falan da yeterli seviyede. Kullanırız. Hatta direkt kadroya ekleriz onu. Ya çok iyi olur. Hadi iki adet altın nadir ya. Güzel başladı orası. Öyle gidelim. Hadi abi be. O, aha patladı. Arjantin santrafor. Oğlum var mı bende zaten? Ha, bende Inter'li Korea var.
Aha. Kim ulan bu? <laughs> Aa, Sinan abi. Sinan Kim abi. ulan bu? Bana benziyor oğlum Bir dakika.
Güzel kart da bunu bağlayamam ben. Rodriguez yine verdi. Meksika, Amerika ligleri delirtiyor beni ya.
Sinan abi. Yorum yok.
Hadi şu seksen iki artı nadiri de açalım abi. O T W'ye gitmekten korkuyorum ya. seksen iki na- artı nadiri açalım bakalım. Sonra da O T W'ye gidelim. Aha patladı. Aha Fransız. Sol bek. Ah be. Fransız olmasından çakmam lazımdı. Tamam, Hernandez de iş yapar. Ya Mukiele ile neredeyse aynı koşuyor. Defansı da iyi. Hernandez'i şimdilik kullanırız. Sol bek alasıya kadar. Alfonso çok güzel kart. Ama hani Alfonso'yu almak ee, sıkıntılı yani. altmış yetmiş K bir sol beke vermek çok, yani gerçekten oyunu değiştiriyor. doksan altı falan hızı var. Şimdi, şimdi O T W'ye mi gidelim? Hadi gidelim abi. Hadi. Hadi dandik paket değil bu. Dandik paketten Messi değil. Hadi bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi abi. Hadi abi. Hadi abi. Hadi abi. Hadi abi İngiltere sol kanat.
Ha, vermeyecek biliyorum. Vermeyecek. Ben biliyorum vermeyecek abi, vermeyecek.
Abi ne işe yarar Jack Grealish ya? Ya en gereksiz oyuncu ya bana şu an. Ha Jack Grealish'i normal hayatta severim de bu ne abi ya?
Ha sevmiyor muyum? Seviyorum. Sevmeden ilişki olur mu? Olmaz. E ben bu kızı sevdim kardeşim. Ama şimdi istemiyorum. Ne yapacaksın? İstemiyorum yani.
Ya Jack Grealish gösterme geç Allah aşkına ya. Hiç işe yaramayan bir kart ya. Ne yapayım ben Jack Grealish'i ya?
Şunu silin ya. Ben bak.
Moral motivasyonum düştü yemin ederim. Hadi Jumbo Premium altın bizim paketleri bitirelim bari. Patladı. Hadi be. FIFA telafi et. Sağ bek. Oğlum bütün atletik kolları bana verdin. Trippier.
Ben, ben, ben,
Evet devam ediyoruz şimdi. Birkaç oyuncu kopya olduğu için onları artık S B C'ye verdim hızlıca. S B C'ye verince bir tane daha paketimiz oldu bizim elimizde. Seni bekleyen ögeler var. Kopya olan arkadaşlar da bundu. Buydu. Bundu. İki nadir altın oyuncu hadi. Bizim paketler bitiyor şimdi. Bizim paketler bitiyor. Aha patladı. Stoper Hummels. Ama abi çok düşük hızı ya. Ya şuradan.
Konuşursam çok ağır konuşurum.
Bizim paketler bitti. Ön izlemeyi de ben dün yapmışım. Diallo var, almaya değmez. Zaten o paketi istemiyoruz. Şimdi en iyi kadronun temel taşı olacak üç tane şey diyor. Abi bir tane. Şimdi bunu alalım abi. FIFA Points'e bugün hepsini harcıyoruz. beş paket daha. Hadi abi. Hadi şuradan bir tane daha O T W çıkaralım ya. Kim bu? Açerbi.
Açmıyorsun Ertem. Beşiktaşlı futbol.
Hadi be abi bize bir şey ver be. Hadi be. Hadi bir tane O T W. Grealish'i saymıyorum FIFA. Grealish ne abi? Hadi be patladı. Portekiz sağ bek. Ricardo Pereira.
Vazgeçtim hocam, yapmıyorum. Niye? Yapmıyorum hocam, vazgeçtim.
Hadi abi be. Hadi be. Ya çift patla ya. Schmeichel.
Delirttin lan beni. Lan beni delirttin.
Hadi abi hadi. Yassı balık yan gider. Kastales! Bak bu iş yapar yine. sekiz dokuz K'lık oyuncu çıktı ama Kastales bağlanır. seksen altı oynuyor. Ee, bizim şeyde de var. Almanya Ligi'nde de.
Xıyarına bakalım bir de.
Hadi abi. Mucize arıyoruz abi. Hadi be. Son paket be FIFA. Hadi be bir şey ver be. Hadi be oğlum. Bak üç yüz elli FIFA points hepsi gidecek. Biz fakir bir adamız, öğrenciyiz ya. Paket paket alamayız bir daha. Hadi abi. Hadi abi. Jetonla metonla alırız sonra. Hadi abi.
Vallahi O T W, O T W çıktı. Abi Alaba, abi Alaba.
Totemini falan istemiyorum.
Bir dakika, küfür edeceğim.
Yine sinirleneceğim Ahmet Hoca, yine totemini istemiyorum.
Be.
Abi Alaba. Çıkardık bir tane daha O T V'de Alaba. Ah Alaba be. Ah stopere okeydim ya. Alaba Bayern'de kalsaydın keşke. Fabinho, Van de Beek, Pjanic. Ulan. Ya full İngiltere verdi ya. Bugün İngiltere kurmaya zorluyorlar. Geçen pakette İtalya kurmaya zorladı oyun bizi.
Diyorsun ki onu çekme bunu çek.
Aynen öyle. Ya Rasim ya.
Onu çekme beni çek kardeşim.
Hasabe masabe hepiniz yukarı. Sizle ilgileneceğiz. Alaba bir O T W daha çıkardık. En azından Alaba satılabiliyor, doğru. Grealish satılamıyordu. Alaba'yı okuturuz yani en kötü. Bakarım piyasasına. Ve O T W yani. Bakalım piyasası ne kadar. Yoksa vurduk mu? Yoksa vurduk mu? Hadi abi sen de şimdilik yukarı git. Ben seninle bir ilgileneceğim. Son kez kadroya da bakalım son halini. İlk başta göstermiştim. Çıkan oyuncuları da gördünüz. Ee, kadronun son hali bu şekilde. Kadere bak, Akanji, Hinteregger, Malen, Altın Çocuk. Yedekler bu şekilde. Buradan zaten satılabilen yok diye biliyorum. Ee, buradan tabii oyun kadronun içinde var. Mesela e, Laimer'i falan ben çok ucuza aldım. Öyle para harcamadım yani. bin e, jetonu falan aldım. Nkunku da o şekilde ve inanılmaz katkı veriyorlar. E, Division Rivals'da oynayacağım. Onda da göreceksiniz. İnşallah bir nazar değmezse. Bayağı etkili gidiyoruz. Hatta ben biraz kaptırdım. altı yediye kadar çıktım. Eee... Neyse bu videoyu çok uzatmayalım. Paket açılımı bu şekildeydi. Diğer paket açılımına göre çok daha güzel geçti. Yani her paketten bir paket hariç galiba işe yarayan oyuncular çıktı. İki e, altın nadir oyuncu gözüken iki, iki oyunculuk paketlerden bile çok iyi şeyler çıktı. Bugün iyiydik. Bugün iyiydik. Bundan sonra artık Division Rivals oynarız bir tane de. E, ne isterseniz bunun üstünde kariyer vesaire e, bunları yorumlarda belirtebilirsiniz. Özellikle kadro yorumlarınızı bekliyorum. Kimleri alalım, kimleri şey yapalım. E, kendinize iyi bakın. Bu video bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. E, Instagram'dan e, beni takip etmeyi unutmayın. Buraya bir yere bakar, bırakırım. Zaten beğenmeyi unutmazsınız siz. E, bir de abone olmayı unutmazsınız. Benimle birlikte zaman geçirmeyi sevdiyseniz abone olun. Onu unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.